Herkese merhaba. Yeni bir arşiv belgesi okuması videosunda daha birlikteyiz. Hemen belgemizi okumaya başlayalım. Eflak Voyvodasına hüküm ki Vidin Kalesi binası hizmetinde istihdam için iş bu sene-i mübarekede yergöğü iskelesinden Nehri Tuna kapıdanlarından üstüaçık ağası Yusuf Zide kadruhu marifetiyle müceddeden yani yeniden 20 kıta üstüaçık sefinesi inşa, şöyle fazla çizdim ama inşa olunmak fermanım olmağın iktiza iden keresteyi seneyi sabık üzere Eflak dağlarından kat kesmek yani ve yergöğü iskelesine nakl olunmak muktezi gerekli olup ve bundan maada, bundan başka 16 bin adet kınnap, halat demek. 16.000 adet kınnap dahi vilayeti Eflak'tan mübaya ve iskeleyi mezbure nakl u teslimi lazım gelmeyin iş bu emri şerifim ile irsal olunan memhur u, şöyle satırı aşağı çekelim. Memhur u mümza yani mühürlü ve imzalı defterde tahrir olunan kereste ve küreklerin iktiza iden ücreti katiye yani kesilmesi ve nakliyesi ve kınnabın dahi bahası yani yine ücreti Eflak cizyesi malından mahsup olmak üzere kereste kat ve kınnabın mübaya ve yergöğü iskelesine nakl ve Yusuf Kapudağına teslimi fermanım olmağın imdi sen ki Voyvodayı mezbursun, iş bu emri şerifim vardığı gibi, şurası gibi, defterde tahrir u tasrih olduğu miktarı keresteyi Eflak dağlarından kat ve kınnabı dahi ol havaliden mübaya ve bir saat mukaddem, bir saat önce yer göğü iskelesine nakl ve Yusuf Kapudağı'na teslim ve teslim olunduğu müşir yedinden memhur temessük alup avk u tehirden ve ihmal u müsahaleden, yani geciktirmeden ve ihmal etmeden begayet ihtiraz eyleyüp, yani çokça geri durup sakın ihmal etmeyesin demek istiyor. Eyleyüp masunu emri alişanıma amel ve hilafından hazer eylemek babında fermanı alişanım sadır olmağın veçi meşruh üzere emri şerif yazılmak için tezkire verildi. Fi 7 Zilkade sene 1135. Bu belge maliyeden müdevver defterlerden bir belgeydi, bir hükümdü. Bir sonraki belge okumasında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.